Herkese merhabalar. Öncelikle kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Abone olup like atarak destek olmayı unutmayın. Haydi yeni videomuza geçelim. Çocuğun Serter'den olma ihtimaline artık az da olsa inanmak istemeyen Ferit, içine düşen şüpheyi yok etmek için Pelin'den gerçeği öğrenmeye çalışacak. Elbette çocuğunu kucağına almaya hazırlanan Pelin'in Pelin'in artık böyle bir baskıya maruz kalmasına gönlü razı olmayan Seyran ise tüm yaşananlara rağmen yine de Pelin'e destek olmaya çalışacak. Şikayetini geri çekmesi üzerine artık karşılığında babasının şartlarını kabul etmeye mecbur kalan Seyran ise kendini bir çıkmaza düşmüş hissedecek. Özgürlüğüne kavuşmak için Kazım'dan gelecek iyi haberi bekleyen Orhan'ın başı hapishanede büyük bir belaya girecek. Ve Fikriye'nin söyledikleriyle aklı karışan Suna kalbinin en derinde sakladığı bir hayale yeniden tutunacak ve çocuğunun kendisinden olabileceğini düşünen Serter meseleyi Halis Ağa'yı Halis Ağa'yı açarken bu gelişme Pelin ve bebeği için elbette arkadaşlar kritik bir süreç başlatacağını söyleyebiliriz. Çünkü her şeyin ortaya çıkma olasılığının da olduğunu söyleyebiliriz. Bugünkü videomuz bu kadar. Abone olup like atarak destek olursanız sevinirim. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.